Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kaçıncı kez başlayışım inanın bilmiyorum. Normal danışmanlık vermeye benzemiyormuş. Onu fark ettim şu anda. Dedim ki ilk videom nasıl olmalı, ne olmalı? Dedim ki aklımdaki kişi videosu çekelim. Benim en sevdiğim açılımlardan birisi dedim. Maşallah. Tamam, başladı. <laughs> Peki. Böyle kalsın. Birazcık heyecanlıyım. Tekrar söyleyeyim. O yüzden dilim falan sürüşürse <laughs> kusura bakmayın. Yavaş yavaş alışacağım diye düşünüyorum. Umarım hep beraber birbirimize alışırız. Başlamak istiyorum. Öncelikle niyet edeyim ama aklımızdaki kişi bence konuşmak için çok can atıyor. Niyet ediyorum. Kartım aklımdaki kişinin bize söylemek istediği ne varsa sorduğumuz sorulara cevaplarını almamız adına bize yardımcı olsun. Enerjimizi yükleyelim. Başlayalım. Şimdi <clears throat> oh, şöyle yapalım. <clears throat> Oh. İyi başladık. Tamam. Devam edelim. İleri sarmak isterseniz sarabilirsiniz ya da ben açılıma başladığımız dakikayı büyük ihtimalle yoruma sabitlemiş olacağım. Ya da yazabilirsem videonun üzerine başladığım saati yazmak istiyorum aslında ama umarım becerebilirim. Kusura bakmayın tekrar. <laughs> Yani şöyle bunları da koyalım. Şimdi bunları düzenleyelim. Bilmiyorum, benim gibi şu anda yapan var mı? Ben şu şekilde gidiyorum açılıma. Yani içten dışa doğru. Kendime böyle bir yol çizdim aslında. Yani bilmiyorum. Ne oluyor? Ben başlamak istiyorum. Aklımdaki kişi açılımları beni çok heyecanlandırıyor açıkçası.
Şöyle yapalım. Okay. Yanlış yere koyuyordum az kalsın. Buranın. Buranın. Son bir kartımız kaldı. Onu da çekelim. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Olayın merkezi, olayın tam orta noktası aslında. Kartımız bize diyor ki bir şeyleri arkasında dönmek. Duygular varken aslında arkasında dönmek zorunda bırakılmak. Aslında alıcılığı varmış. Yani diyor ki kartımız bir şeyler olabilirdi. Ama olmamış. Maddi sıkıntılar var. Diyor ki maddi sıkıntılarım vardı. Duygularım olduğu halde arkamı dönmek zorunda kaldım. Bir şeylerden ödün vermemiş aslında. Bunu kendi de çok iyi farkında. Ama bu bir bahane değil tabii ki de. <laughs> Tabii ki de her zaman sizi koruyacağım. <laughs> Şöyle ki diyor ki kartımız, boğa kartı çıktı. Değişime direnmektir boğa kartı. Bir şeylerin değişmesi gerekiyordur ama buna direnmektir. Lotus çiçeği de yeni başlangıçları, yeniden doğmak aslında. Yeniden doğmayı gerektirdiğini söylüyor ama birazcık değişime direnildiği için bunu yapamadığını söylüyor. İlişkinizde veya ilişkiniz varsa ya da yoksa, ilişkiniz varsa üçüncü kişi, bu arkadaş da olabilir, illa aldatılmak değildir. Böyle bir konu olabilir. Eğer ilişkiniz yoksa da platonikseniz karşı taraf başkasıyla bir ilişki içerisinde olabilir. Ama umudunuz varmış, yani bir umut varmış. Ama suçluluk duyduğunu söylüyor bir şeylere. Kesinlikle bir şeyler çok iyi gidecekken aslında o bunlara tembellik yapıp aslında size bir katılım sağlamamış. Bundan dolayı birazcık suçluluk duyuyor. Duymalı da bence. <laughs> Şimdi kartımız diyor ki bir şeylerin farkındalığına varınca aslında size döneceğini söylüyor. Bir şeylerde kılıç çekmekten, bu şeyden aslında bir fırsat çıkartmak. Burada taç vardır. Yani bunlardan bir Bir şey çıkartılabilir, bir ne derler? <laughs> İlk videonun heyecanına verin. Bir fırsat çıkartabilirsiniz. Ama bunu farkındalığa vardığında yapacağını söylüyor. Kendine yeni bir vizyon çizeceğini, kedi çıktı. Kendine yeni bir vizyon çizdiğinde aslında size dönebileceğini ya da işte size karşı bir yönelimi olabileceğini söylüyor. Pardon. Bunları kaldırıp hemen üzerine aklımdaki kişiye soru sormak istiyorum. Bunları alalım. Hemen soralım. Aklımdaki kişi. Beni düşünüyor musun? Hadi bakalım. Oh. Oh. Biraz hızlı oldu. <laughs> Okay. Şimdi aklımdaki kişi. Beni düşünüyor musun? Dedik. Bize diyor ki ben bir şeyleri kılıç çektim. Ben bir şeylere karşı çıktım. Bu durumdan da aslında çok da memnun olmadığı söylenemez. Bu durumdan aslında memnun yani. Ben kendime yeni bir düzen kuruyorum diyor. Ve yapmacık davranmıyorum. Ben bir şeylere öyleymişim gibi davranmıyorum. Ben olduğum gibiyim diyor. Ben karşı tarafa kendimi olduğum gibi gösteriyorum diyor. Bir şeyleri, o kuleyi yıkıp yeni bir şeyleri inşa etmeye çalışıyor. Şu an dengesini bulma aşamasında olduğunu söylüyor bize. O ne sorduk ne söyledin? Gitmekten memnun musun acaba? Soralım, gittiğin yerde memnun musun acaba? Bakalım. Şöyle yapalım. Çok da memnun olduğu söylenemez arkadaşlar. Dönmekten birazcık korkuyor. Bence sizin tepkilerinizden aslında korkuyor. Eğer bir geçmişiniz varsa büyük ihtimalle bir şeyler yaşanmış ve bunların toparlanabileceğini düşünmüyor galiba. Korkular veriyor. Diyor ki korkuyorum mahkeme yapmak. Kendi içinde bir şeyleri muhakeme yapmak. Diyor ki ben düşünüyorum. Dönersem ne olur? Geçmişte olanları düşünüyorum. Aslında bir fırsat zeytinden uzatılabilir ama buna sizin pek de karşılık verebileceğinizi düşünmüyor.
Peki. Beni özlüyor musun? Sayın aklındaki kişi. Bakalım. Diyor ki aslında bir şeyleri çok güzel sürdürebilirdik. Ama bir şeyleri öğrenmek, bir şeyler hakkında bilgi sahibi olmak veriyor. Diyor ki bir şeyler hakkında bilgi sahibi oldun. Güçlendin ve imparatoriçesin sen. Çok güçlü biri olduğunu söylüyor. <clears throat> Sonrasında da ona kılıç çektiğinizi söylüyor. <clears throat> Bir şeyleri öğrendikten sonra sizin ona arkanızı döndüğünüzü söylüyor. Özlüyor mu konusuna gelince aslında evet özlüyor çünkü bir şeyleri arkasından sizin arkanızı döndüğünüzü söylüyor. Ben dönmedim. Sen bir şeyleri öğrendin ve bana arkanı döndün. Bana imparatoriçe olduğunu söyledin ve bana karşı çıktın diyor. Şu aralar nasılsın diye soralım. Oo. Şöyle yapalım. Şu aralar dengeyi bulmaya çalıştığını söylüyor. Güçlenmeye çalışıyor biraz daha. Aslında iki şey arasında kaldığını da söyler. Bir şeylerden fırsat doğdurmaya çalıştığını söylüyor. Dünya kartı da aynı şekilde aslında dengelenme kartıdır. İki tane denge kartı çıktı ama tam ara noktada bir şeylere fırsat vermek. Aslında mutluluktan ağlayacak derecede mutlu olabileceğini söylüyor. Bu fırsatı yaratmaya çalıştığını söylüyor. Soralım peki bu fırsat bizimle mi alakalı, başka bir kişiye karşı mı? Sayın aklındaki kişi. Bizimle alakalı. Aslında diyor ki kılıç çekilinen ne varsa bir şeyleri hızlandırmaya çalıştığını ve haberleşme kartı, bir haber verme, biri yoluyla aslında haber getirttirme, ulaştırma veriyor. Diyor ki bir dönüm noktası.
Seven bir eril. Eril dişil olarak, hani cinsiyet olarak vermeyeceğim. Eril dişil olarak vereceğim. Cinsiyetçiliğe karşıyım arkadaşlar. <laughs> Eril dişil diyelim. Eril mantık insanıdır. Dişil duygusal insandır. Eril seven, karşı tarafı sevdiğini söyleyen kupa kralı. Bir erilimiz var. Ben seviyorum diyor ama bir şeyleri gözlemliyorum. Şu anda size karşı bir şeyleri gözlemlediğini ama sonrasında bir haberleşme yoluna girebileceğini söylüyor. Umarım girer. <laughs> Öyle değil. Peki <clears throat> ben ne yapmalıyım? Soralım. Oh. Kendini de çok iyi biliyor aklımızdaki kişi <laughs> arkadaşlar. Diyor ki beni affetmelisin. Tekrar. Üçüncü kişi arkadaşlar. Bu herhangi birisi olabilir, görüştüğü birisi olabilir ya da arkadaş girmiş olabilir araya. Arkadaşlarının lafını çok dinliyor olabilir. Ama umarım <laughs> böyle bir şey yoktur. Diyor ki beni affetmelisin. Beni affetmeni bekliyorum. Tamam. Hani sırtından bıçaklanmış olabilirsin ama beni affet. Yani ben bunları yapmış olabilirim. Bu kılıcı ben böyle yapmış olabilirim. Ben seni sırtından bıçaklamış olabilirim. Ama sen beni affet. <laughs> Oldu paşa. Diyor ki bana bir şans vermelisin. Arkadaşlık, dostluk veriyor ve diyor ki aslında burada da çıkmıştı. Arkadaş yoluyla, bu birisi vasıtasıyla aslında haberleşmeye geçmek. Bir arkadaş yoluyla size haberleşmeye geçecek olabilir. Ama üçüncü kişi veriyor. Diyor ki birisi var. Yani hani aslında bu kişiden kurtulması gerekiyor. Peki üçüncü kişiyi soralım diyecektim. Şöyle yapalım. Üçüncü kişiyi bırakmayı düşünüyor musun? Hayatında birisi varsa tabii. Hop.
Aslında diyor ki ben onu bıraktım. Çünkü ayaklarım şu an yere sağlam basıyor ve ben bir şeye sıfırdan başladım. Kendine duvarlar ördüğünü, aşıklar kartı çıkıyor. Aslında hani benim hissettiğim kadarıyla şu kısım için şunu diyebilirim. Hayatın aşkını şu an bekliyor. Ama şuradaki üçüncü kişi mi bu? Bence değil. Bence o kişi değil veya onun olduğunu düşündüyse de bir hayal kırıklığına uğramış ki kendine duvarlar örme gereğinde bulunmuş. Kendine duvarlar örmüş. Diyor ki bir şeylere sıfırdan başlamak istiyorum. Hayatımın aşkıyla bir şeylere sıfırdan başlamak istiyorum. Ruh ikizimle, ikiz alevimle bir şeylere sıfırdan başlamak istiyorum diyor. Peki. Başka ne sorabiliriz? Bana yazacak mısın? Oo. Oo, çok fazla düştü. Şimdi diyor ki bir şeyler havada kaldı. Aslında iletişime geçmek veriyor ama bir şeyler havada kaldı. Bir şeylere eylem yapamıyor şu an. Çünkü havada kalıyor sürekli. Düşünüyor, yapmak istiyor, duruyor. Sürekli. Diyor ki ben geleceğim sana. Ben gelmek istiyorum. <laughs> Ama sen beni geri çeviriyorsun. Yani beni geri çevireceksin. Bunu düşünüyorum. Ben bir şeylere sıfırdan başlamak istiyorum. Ki ölüm kartı çıktı. Ölüm kartı aslında kötü olan her şeyin bitişi, iyi olan şeyler başlasın diye bir bitiştir. Ama seni stalkluyorum diyor. Sana bakıyorum. Gelmek istiyor ama korkuyor. Seni stalkluyorum, sana bakıyorum, seni sosyal medyadan takip ediyorum. Örnek veriyorum. Ama senin çok mutlu olduğunu, ona gitmemen gerektiğini düşünüp geri dönüyorum diyor. Bakalım. Peki ben sana yazmalı mıyım? Bunu da soralım. Son olarak.
Diyor ki senin beni sevdiğini biliyorum. Senin bana karşı duyguların olduğunu biliyorum. Ama ben bu duygularda sana karşı samimi olamıyorum. Kupa kraliçesinin üzerine gidip imparator kartı çıkartmak da yani arkadaşlar bilmiyorum. Yani ben buna öküz kartı diyorum. Benim dediğim olsun, benim isteklerim olsun. Sen beni seviyorsun ama benim isteklerim olsun. Olur mu öyle? Oldu paşam. Diyor ki <laughs> ben sana duygularımda samimi davranamıyorum. Ben sana bunları söyleyemiyorum. Diyor ki bir şeyleri toparlamak adına yazacaksınız ama bu yine böyle devam ediyor. Yani yine samimi değil, yine bir şeyleri tam olarak size veremeyecek durumda şu an. Çünkü bir şeyleri yoluna sokmaya çalıştığını söylüyor. Şu an gelirse ne? Yine yapamayız. Yine ben sana ikiyüzlü gibi davranmak zorunda kalacağım. Ben yine sana bir şeyleri tam net gösteremeyeceğim. Ben yine imparator gibi davranacağım diyor. Teşekkür ederiz yani. Şöyle yapalım. Bir de bunları toparlayalım. Sonrasında enerjilerimize bakalım. Bakalım. Sizin enerjinize bakalım önce. Hop. Bu taraf sizin enerjiniz olsun. Size sadece şunu söylemek istiyorum. Karşı taraf size bir şey yapmış. Yani sizin kalbinizi kırmış, <laughs> sizi üzmüş. Diyorsunuz ki resmen hile yaptın. Yani sen beni üzdün, sen yapılmaması gereken bir şey yaptın. <laughs> Sen bir eyleme geç, sen bir gel. Sen bir bana gel. Ben o fırtınayı asıl kopartacağım. Ben onu bekliyorum. Diyorsunuz ki ben sabrediyorum. Ben şu an sadece bekliyorum. Ama sen gel. Çok fenasınız. <laughs> Karşı tarafın enerjisine bakalım. Hop. Hop.
Diyor ki sen benim bereketimdin, sen benim şansımdın, sen benim bereket kaynağımdın. <laughs> Ama gel gör ki şu an düşman gibiyiz. Ben sana, sen bana nasıl gelirsen o şekilde geleceğim. Tamam, ben sana bağlıyım. Ama bu hiçbir şey fark ettirmiyor onun için. Sen bana nasıl gelirsen ben sana aynı şekilde gideceğim. Karşı taraf bu enerjide. Tekrar bakalım. Bakalım siz ne diyorsunuz bunlara karşı? Yok. Yok. Sizin ruhsal olarak biraz iyileştiğinizi, artık iyi bir yöne doğru gittiğinizi söylüyor. Diyorsunuz ki ben artık beni sevecek erkek istiyorum. Ben artık şefkatli bağlantı istiyorum. Ben düşmanlık istemiyorum. İletişim istiyorum. Bana bir eyleme geçmeni istiyorum. Ben senden bir adım bekliyorum. <laughs> Bakalım karşı taraf bize ne diyecek? Senin beni düşündüğünü biliyorum diyor. Ama kararsızım diyor. Dengesini şu an sağlayamadığında. Az önceki kartlarda da aynısı çıkmıştı. Eylem, bir şey yapmak, bir şans vermek duruma. Ama dengesini bulamadığını söylüyor. Ama diyor ki artık kartımız denge meleği senden yana. Artık bunları aşabilir bence. Senin beni düşündüğünü biliyorum diyor ama kararsızım. Arkadaşlar tekrar son kez size ve ona bakıyorum ve açılımı burada bitirmek istiyorum. Kolektif adına açıyoruz. Hepsi size uymayabilir arkadaşlar. Size uymayan yerleri evrene geri iade edin. Uyan yerleri de kabul edin. Umarım hakkınızda her zaman en güzeli olur. Oh.
Aslında arkadaşlar çakralarınızda tıkanıklık olma ihtimali var. Kendinizi tütsü yakabilirsiniz. Tütsüler yakabilirsiniz. Örnek veriyorum, ben kötü enerjilerin çıkması adına adaçayı yakıyorum. Bu açılımı başlatmadan önce aslında tütsü yaptım. Kartlarımı tütsüledim. Tekrar tekrar videoya <laughs> başladığım için tabii siz orayı göremediniz. Artık tütsü kokusundan birazcık nefesim daralmıştı. Kart diyor ki tütsü yakabilirsin. Artık zafere varacaksın. Yani her şey şu an çok güzel olabilecek derecede. Ama belli yerlerde tıkanıklıklar var arkadaşlar. Meditasyon yapabilirsiniz özellikle çakralarınız için. Birinci çakra örnek veriyorum. Yedinci çakra için de yapabilirsiniz. Kartımız diyor ki eğer bir yol seçmen gerekirse içinden ne geçiyorsa onu seç. Örnek veriyorum size. Ben bu yolda gidiyorum ama canım buradan gitmek istedi. Bir gün. O tarafta aslında daha kötü bir şey. Trafik kazası olabilir, bir şey bekleyebilir size. O yüzden kartımız diyor ki içinden ne geçiyorsa o an onu yapman gerekiyor. Evet. Tamam. Karşı taraf diyor ki aslında sen benim güneşimsin. Aslında sen benim şans kaynağımsın. Aslında senin beni sevdiğini biliyorum. Her şey çok güzel olabilir. Ama diyor ki birazcık stratejik oynuyorum. Şu an bunu yapmam gerektiğini düşünüyorum ve ben bunları <laughs> yapıyorum. Umarım bir an önce eyleme geçersiniz. Umarım iletişim olur aranızda. İletişimi olmayanlar için söylüyorum. Olanlar varsa da umarım çok iyi bir şekilde anlaşmaya başlarsınız. Bakalım. Arkadaşlar kolektif adını açtık. Dediğim gibi size uyanları kabul edin. Uymayanları evrene geri iade edin. Benden danışmanlık almak isterseniz altlara... Aa, <laughs> bu geldi bir an. Alta Instagram adresimi bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın lütfen.